Merhaba arkadaşlar, Şükran Cenik Aile Vlog'a hoş geldiniz. Sesimden e, olduğu gibi rahatsız arkadaşlar, ailecek olduk. Bayağı bir kötü geçirdik. E, çantada hangi malzemeler olduğunu bilmiyorum. Eşim düzeldi. E, bununla gözlerimizi kapatacak eşim. Malzemeleri elimize verecek. Biz de tahmin edeceğiz. Yani malzeme, gözü kapalı malzeme bulma challenge oynayacağız arkadaşlar. Şimdi e, şuranın gözünü kapatacağım. Eşim de alıp e, nesneleri elimize verecek. O verecek benim elime. Ne olduğunu tahmin edecek. Hangi malzeme olduğunu ya da e, cisim olarak ne olduğunu.
Sonra ben annemi yapacağım. Sonra ben annemi yapacağım.
Evet, öyle devam edeceğiz. Ama gözü görmeyecek. Yani siyah olduğu için o yüzden biraz daha iyi tercih ettim.
Tabii ki.
Maske, e, o uyku maske onu alacağım arkadaşlar. Şimdilik olmadığı için bununla idare edeceğiz. Şöyle göstereyim.
Gözüm seni dediğimi kafamda kuruyor.
Heh. Görüyor musun?
Görüyorum hatta. Buradan görünüyor.
Tamam, bir şey olmaz. Ben onu çekeceğim şimdi.
Kapattım kapattım.
Şimdi ben şimdi çekeceğim onu.
Kapattım sen.
Bir saniye. Heh.
Tamam, görmüyor.
Çok fazla kapattığım için görükmesin.
Aa!
Sadece göz.
Burnumu da sıktım.
Bir şey olmaz kızım. Bez olduğu için. Şu anda
Hiçbir şey göremiyorum.
hiçbir şey görmüyor. Eşim çantanın içinde bana verdi. Ben görmedim. O kendisi verdi bana. Ben de kızımın eline vereceğim.
Krem. Krem bu.
Evet. Krem ama hangi krem?
Onu ben bilmiyorum ki. He, yüzümüze sürülen krem.
Tamam ama yüzümüze başka hani ne kremi?
Hmm, söyle.
Hadi.
Bilmiyorum ki.
Bu krem oldu belli zaten. Ama ne kremi? Onu tahmin edeceksin.
Hmm, hiçbir şey anlamadım. Dur, kokacağım. Hem elimize sürülüyor hem yüzümüze sürülüyor bir krem.
Evet. E
Sürekli akşamları kullanılır, sabah.
bilmedin. Şura ona kadar sayacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şey bu. Neydi? Neydi? Ben bunu kullanıyorum.
Bilmedin. Evet. Krem ama beyazlatıcı krem arkadaşlar.
Anne ben onu bilmiyorum ki.
Hem ee, leke için hem de beyazlatıcı.
Açar mısın? Şimdi ben seni yapacağım.
Tamam, şimdi sıra bende.
Hadi. Bırak ben. Babam verdi bunu.
Al anne.
Ne yapayım ben?
İşte.
Buldum.
İki tane oyuncağımız var.
Öksürüyorum da. Çok kötüyüm.
Tamam. Hadi bul bakayım.
Şey oyuncak ama.
Hangi oyuncak işte? Sen bana öyle yapıyordun. Hangi oyuncak şimdi?
Bundan da kulakları galiba. Tavşan mı?
Hayır.
Evet tavşan. Evet anne.
Tavşan değil.
Tavşan değil mi?
Tavşan da ama bir şey.
Tavşan robot mu?
Evet evet.
Öyle sayılır.
Öyle mi?
Evet.
Tavşan robot.
Bilemedin. Tavşan, robot, konuşan oyuncak.
Nasıl yani?
Konuşan oyuncak deseydi kabul olurdu. Bak.
Evet. Hayır, bu robot değil ki. Bu konuşan bebek.
He.
Bu bebek ya.
Tavşan ama.
Anne.
Tavşan değil ki. Aa evet, tavşan.
Anne.
Tavşan. E ben bildim bildim ama.
Hayır ses.
Bildim ama.
Hayır bir tanesi söylemedi ya, bana ne? Ben de bildim o zaman. Ben de bildim. Bana ne? Ben de krem dedim.
Ama sen krem...
Çok kolay.
Ne?
Bu şarkılı oyuncak.
Evet tabii ki bunları artık ezberlemiş kızım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar.
Evet.
Kızım hep itiraz ediyor. Diyor ki diyor anne diyor sen bilmedin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bildim mi bilmedim. Ama zor malzemeler gelecek galiba. Eşim öyle söylüyor.
Evet. Aa, bak buna bile ben bunu verdi. Al anne bakayım. Burada burada. Hadi bakayım. Videodan sonra sen sürekli seviyordun. En sevdiğim bir şey.
Evet ama ben bunu bizim evde vardı da.
Evet. İki tane bundan var diye düşünüyorum ben. Kesin.
Vazo mu?
Vazo ama hangi vazo?
Ya bu benim kızımın odasındaydı. Ben o zaman sürekli o şey yapardım ama çok seviyor. Hep odasına götürmüştü.
Ben çok severim. Hem kendim yaptım, kendim emeğimle yaptım, sana hediye ettim. Hani doğum gününde. Hediye olarak.
Hmm.
Ama arkadaşlar o zaman doğum gününde on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Ya bir oyuncak ama ne bu?
Altı,
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ee, şey, ismini unuttum ben bunun ya.
sıfır.
Bilmiyorum.
Baksana. Kaktüs.
Aa, kaktüs.
Ben sana hediye etmiştim anne ya. Ya yazıklar olsun ya.
Evet, ismini unuttum ya ben. Ama şurada kızım ismini unuttum.
Tamam neyse.
Özür diliyorum, ismini unuttum.
Ben doğum gününde sana
Aklıma gelmedi ya. Aslında tahmin ettim olduğunu da.
bir, ke bir kere de sana sinirliyim.
İnancın olsun, ismini unuttum.
Sen
Ben de seviyorum arkadaşlar kaktüs. Gerçekten çok severim.
ben hediye ettim ona.
Evet. Ama unuttum kızım, özür diliyorum. Ben ismini unuttum. Aslında o olduğunu hatırlıyorum ama ben ismini bir türlü unuttum. Çantanın içini o çıkartıyor.
Ben bu benim ama hangisi?
Senin değil, benim. Ben kullanıyorum.
He evet. Benim bundan pembesi var da. Ama
O değil.
değil mi?
Başka bir şey.
Ay çok güzel kokuyor, parfüm gibi ama hangisi? Göz şeyi. Göz, gözün altına koyuyorsun.
Evet. Evet arkadaşlar, göz e, morluklar için böyle uykusuzlukta kullanılan ben aldım.
Evet.
<laughs> Kendim için kullanıyorum.
Benden bundan kremi var. Anne. Burada. Babam verdi. Al bakayım. <laughs>
Dalin mi?
Hayır. Bir hakkın gitti. Bir hakkı kaldı annemin.
E, böyle Dalin olurdu. Dur, şey, duş jeli mi?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şampuan mı?
Arap sabunu.
Aa, sabun. Var ya, Dalin de var. Ee, aynı onlar gibi. Ben onlarla yanıldım ya.
Ay çok güzel kokuyor. Ben bu sabunu çok bayılıyorum.
Ben onlardan yanıldım arkadaşlar. O hemen anlayacak. O yüzden koklama yok. Sadece koklamayacaksın.
Anlamayacağım. Ay elimde sabun şeyi var ondan.
Hayır, koklamayacaksın. Hayır, koklamayacaksın.
Tamam, tamam.
Koklamak yok.
Şimdi.
Mama.
Malina.
Hayır. Bir hakkın gitti.
Elma.
Elma değil.
Ne olur ya?
Elma demen lazım diyor Tomrası. O da değil. Bilmedin. Sonra portakalı bilmedin ya. Allah'ını seversen. Mandalina diyor. Evet, mandalina benziyor. Mandalina değil arkadaşlar, portakal.
Tamam. Babam verdi.
Bebek kolonyası mı? Ha?
Hayır. Bebek, bebek doğru da yanında. O değil. Bebek kolonyası değil. Bebek Y ile başlıyorsun.
Bebek yağı.
Heh.
Bebek yağı değil mi?
Bilemeyecek miyim? Manina kokuyor. Manina.
Hayır.
Şey. Hmm, neydi?
O da yuvarlak olduğu için.
Portakal.
Hayır.
Bunda portakal varmış değil. Ne ya bu? Hmm. Neydi neydi? Hmm, bu domates. Manina.
Hayır.
Portakal.
Hayır. Bilmedin.
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Bilmedin. Aslında senin en sevdiğin ya. Domates.
Aa!
Ben her gün yerim.
Domates. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, challenge oyunlarımız böyle gelecek inşallah. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Abone olmayı, like atmayı, ab- tintine basmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Hep kullanmayı, teşekkür butonuna basmayı.
Hep.